Tüm erkeklere, özellikle babalara sesleniyorum. Eşiniz kendi çocuklarından yoruluyorsa bu gayet normal. Her anne bunu hisseder ama kendine bile itiraf edemez. Çünkü hemen suçluluk çöküyor. Demek ki ben kötü anneyim. Peki neden bu kadar yoruluyoruz? Sonuçta biz çocuk istemiştik, değil mi? Erkekler bunu anlamakta zorlanıyor çünkü mesele sadece fiziksel yorgunluk değil, psikolojik yük. Zaten kadınlardan beklenen saçmalıklara bak. Çocuk büyüt, sanki işe gitmiyorsun. Çalış, sanki çocuğun yok. Hep güzel ol, sanki ne çocuk var ne iş. Üstelik bizi bitiren 3 önemli nokta var. 1. Çok fazla küçük şeylerden sorumluluk ve zihinsel kaos. Aile ve çocuklar ile alakalı her şeyi anne hatırlıyor. Çocuğun öğretmeninin doğum günü, ilaç saatleri, kıyafet değişimleri, yemek dengelemesi, iş, güç, cihaz alarmları bile yardımcı olamıyor. Bunu bir erkeğe yüklesen beyni yanar. İkinci duygusal yük, biz ailenin şok emici süngeri gibiyiz. Çocukların krizlerini, öfkelerini, ağlamalarını, korkularını yumuşatıp absorbe ediyoruz. Zaten kendi duygularımızla baş etmek bile zor. Çünkü her ay regle bağlı hormonsal değişikliği yaşıyoruz. Üstüne bir de koca gelip sen hep mutlu olmalısın, beni de rahatla diyorsa direkt boşanma sebebi. Şöyle düşün, patronun günde sana 5 kere bağırıyor ama ne istifa edebilirsin ne de karşılık verebilirsin. 20 yıl boyunca nasıl durum? Üçüncü rutine sıkışıp kalması. Eskiden özgür ve sosyal bir insandın. Anne olduktan sonra 5 dakikalığına bile plansız dışarı çıkamıyorsun. Beden de senin değil, her saniyede çocuğa ne gerekiyorsa kalkıp veriyorsun. Erkekler için bu müdürlükten hademeliğe birden düşmek gibi bir şey. Geri dönüş de belki yıllar sonra olur, o da kesin değil. Ve en son darbe. Ne var ki bütün gün çocuğunla evdesin ve çalışmıyorsun bile. İşte tam bu cümle için suratına bir tokadı hak ettin. Umarım anlatabilmişimdir.